Kardeşlerim, arkadaşlarımla uyumlu bir şekilde sizlere söz verdiğimiz bir şekilde Keçiören'imize hizmet edeceğiz. Çalışırken, hizmet ederken örnek alacağımız kişi sizlerin tensip ve teveccühleriniz ile ikinci dönem Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olan Sayın Mansur Yavaş olacaktır. Mansur Başkanımız geçtiği beş yıllık dönemde halkının tam kalbinin ortasına girdi. Beyinlerine kazıldı. Ne adına? Fakir adına, fukara adına, kuraba adına, yaşlı adına, emekli adına, kimsesiz adına, engelli adına her zaman yanında durdu. Onlar benim canım dedi. Nerede feryat eden olduysa imdadına yetişti. Ama kardeşiniz de Allah nasip ederse aynı şiarla gelecek, aynı hizmetleri yapacak. Ne diyorduk? Hakkın, hakkı için halka hizmet belediyeciliği. Keçiören evimiz, Keçiörenleri de ailemizin bir ferdi olarak göreceğiz. Keçiören Belediyesi'ni, bütçesini sizden aldığımız borç batağından aldık ya şu an borç batağından, Allah nasip eylerse muzaffer edeceğiz ve halkımıza hizmet edecek bir bütçe haline getireceğiz. Şeffaf harcamalarımızı hep birlikte göreceğiz. Açık yayınlanan ihaleleri hep birlikte inceleyeceğiz ve izleyeceğiz. Bizler fakirin, fukaranın, kurabanın, sizlerin hakkını kimseye çaldırmayacağız, yolsuzluk yaptırmayacağız. Haramzadeleri buradan atacağım. Hiç kimse haramlık yapamaz. Yaptırmayacağım, söz veriyorum hepinize. Hemşerilerim, denetlenmekten çekinmeyeceğiz. Buradan sesleniyoruz. Her gün bakın Sayıştaycı odası yok, Sayıştaycı. Ama biz gelince geleceksiniz, biz biliyoruz. Ama maalesef biz bundan mutluluk duyacağız. Merhaba, buyurun gelin, odanızı da ayırdık. Buyurun. Ve ayrıca hani geçmişte diyorlardı ya, çalıyor ama çalışıyor. Öyle bir dünya yok. Mansur Yavaş gibi çaldırmayacak hem de çalışacak. Biz de aynı şiar üzerinde olacağız.
Biliyorsunuz belediye başkanlığı Osmanlı Devleti'nde şehrin emin kişisi manasına geliyor. Elhamdülillah biz de o eminlikte olacağız. Kıymetli hemşerilerim, değerli insanlar, bizlerin cetleri var ya, atalarımız, Hoca Ahmet Yesevi ve Anadolu erenleri var ya, bu Anadolu'ya gelmişler, halkına hizmet, ilim, bilim getirmişler ya, biz de aynı şiar üzerinde olacağız. Halkına hizmet eden, ilmini bilimini bilen, nasıl Ulu Önder Atatürk'ümüz Cumhuriyetini kurmuş, ilk yıllarda sanayicilik, endüstricilik, tarım atılımları yapmışsa biz aynı şiar edeceğiz. Keçiören'imizi parlayan yıldız haline getireceğiz. Parlayan. Tüm halkımızın bir bir dertlerini dinleyeceğiz. Kimseyi yalnız bırakmayacağız. İlk geldiğimiz gündeki heyecanla aynı düsturla devam edeceğiz. Allah'tan tek dileğim sizlere mahcup olmamaktır. Yüce Mevlam'a niyaz ediyorum ya Rabbim. Beni halkıma mahcup ettirme ya Rabbim. Yüce Mevlam'ın yardımı, sizlerin destek ve duaları ile verdiğimiz bütün projelerin sözünü yerine getireceğiz. Durdurak bilmeden çalışacağız. Yaşlısından, engellisinden, kadınına, gencine kadar olan hizmet projelerimizi bir bir uygulayacağız. Hele şehrimizin en büyük problemleri olan kentsel dönüşümü bu kardeşinizin tecrübeleri Mansur Başkanımızın destekleriyle yapacağız. Varlığınız ile şereflendirdiniz. Hepinize bir kez daha canı gönülden teşekkür ediyorum. İzniniz ile Yunus Emre'den dörtlükle bitirmek istiyorum. Biz gelmedik kavga için, bizim işimiz sevgi için. Dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. Hepinize, hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrar Ramazan-ı Şerifleriniz mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar, yaptığınız ibadetler kabul makbul olsun diyorum. Bir sene sonunda Keçiören'e hizmet eden bir meseleyle karşılaşacağız. Dedik ya, meydanlardan kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Elhamdülillah kazandık ya. Şimdi de, şimdi de buradan sesleniyoruz. Başaracağız, başaracağız, başaracağız.